Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Erikten meyve suyu hazırladım. Bu yaz sıcaklarında içinizi serinletecek gerçekten buz gibi bir meyve suyu. Çok lezzetli oldu. Buyurun hep birlikte tarifine geçelim. Öncelikle eriklerinizi güzelce yıkayın, süzün. Uygun bir tencereye alın. 1 kilo erik için yarım litre sıcak su ilave edin. 4-5 dakika kaynatın. Erikler eriyinceye kadar zaten hemen eriyecektir erikler. Ben çok yaptım arkadaşlar. Derin dondurucuya da attım. Bizim ev halkı çok seviyor. Derin dondurucuda canları istedikçe çıkartıp bekletip soğuk soğuk buz gibi içiyorlar arkadaşlar. Açıklama kısmında da tarifi bulabilirsiniz. Buraya kadar kanalımı izlediyseniz arkadaşlar beğenip ve abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, süzgeci alıyoruz. Üzerine normal çeşme suyu ilave edebilirsiniz. Ve başka hiçbir şey katmıyoruz arkadaşlar. Sadece şeker. Damak tadınıza göre şekerini de ilave edin. Çok tatlı seviyorsanız fazla şeker koyabilirsiniz veya hiç şeker koymayabilirsiniz de. Sürahi doldururken köpük olacaktır. Köpüğünü bir kaşık yardımıyla alabilirsiniz. Daha fazla tarif için arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde